İstanbul Şiirle Buluşuyor da bu sezon Orhan Veli Kanık'ın çok sevilen şiirlerinden bir dinleti var. Kim yapıyor? Çok sevgili Hümay Güldağ'ın seçkisiyle birlikte Orhan Veli'yi bu sezon İBB Şehir Tiyatroları sahnesinde izleyeceğiz. Hümay'cığım, tebrik ediyorum. Her şeyden önce çok güzel, çok keyifli bir dinletiydi.
Teşekkür ederim.
Çok duygulandık.
Teşekkür ederim. <laughs>
Neden Orhan Veli ve seçkide nelere dikkat ettin?
Orhan Veli zaten hepimizin <laughs> kalbinde yer alan bir şair. 3 sezon boyunca, geçtiğimiz 3 sezon boyunca Edip Cansever'in Oteller Kenti'ni yapmıştık. Artık bu sene yeni bir şairi seyircimizle buluşturalım dedik.
Hı hı.
Genel sanat yönetmenimiz Ayşegül İşsever bana sorduğunda hemen ben Orhan Veli yapayım dedim.
Evet.
<laughs> Başka şairler de var ama evet, özellikle senin o güzel kitabından da çok faydalandım, dolu dolu bilgilerle.
Çok sevdiğini de biliyorum. Evet. Teşekkür. Hı hı.
Orhan Veli ile uzun bir süredir haşır neşirdik biliyorsun.
Hı hı.
O yüzden hem seyircimiz, yani 7'den 70'e derler ya, hani 7'den 70'e herkesin bildiği, sevdiği bir şair.
Evet.
Şiir bilmeyen bile mutlaka bir mısrası kulağındadır.
Hı hı.
O yüzden Orhan Veli'yi bu sene analım dedik birlikte.
Evet, çok da güzel ve çok kıymetli olmuş. Tabii dinletide en renk katan bölümlerden birisi de Gürbüz Doğan Ekşioğlu'nun birbirinden güzel, Orhan Veli'nin şiirlerini ve ruhunu çok güzel yansıtan çizimleri yansıyor ekrana.
Evet.
Ve aynı zamanda da hemen ekleyelim, çok keyifli bir müzik dinletisi var.
Evet.
Hepsinin harmanını uyarlarken neler hissettin, nasıl bir süreçti?
Çok dikkat etmem gereken bir süreçti. Çünkü hiçbir şeyin şiirin önüne geçmemesi gerekiyordu. Gürbüz Bey benim <laughs> hayalimdi, Gürbüz Bey'le çalışmak.
Hı hı.
Sağ olsun kırmadı bizi, tanıştık. Çok da mütevazı bir insan hakikaten. Eserlerine de bayılıyorum. O da aynı şeyi söyledi. Yani o seçkileri yaparken çok zorlandık. Gürbüz Bey'in de çok kıymetli eserleri var.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ancak hani çok iyi seçelim, fazla görüntüye boğmadan, şiirden uzaklaşmadan bunu yapalım dedik ve öyle bir seçki oldu. Müzik zaten olmazsa olmazımız. O da biliyorsun Orhan Veli'nin şiirlerinden tamamen oluşuyor.
Evet.
Şiir dışında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Evet.
Bu dinleti, gösteri demiyorum artık, dinleti.
Çok güzel.
Tabii ki bir tiyatro sahnesinde olduğu için görsel unsurlardan da faydalanıyoruz.
Tıpkı.
Ufak tefek, çok hani minimal olmak üzere.
Hı hı. Evet.
Öyle yani.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Seyircisi bol. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
İstanbul Şiirle Buluşuyor. Sezon boyunca Orhan Veli Kanık'ın birbirinden güzel şiirleriyle seyircilerle buluşmaya devam edecek.